Arkadaşlar özür özür özür. Şimdi Hunger Games oynamıştım falan. Nerede? He. Sky var. Sky var. Sky var. S K Y var. Ya burayı da hiç sevmiyorum. Kule yapacaktık. Yapamadık. Bu map iki kişilik, iki kişi. Üç kişi var burada. Bakın. Bunlar takım. Ben... Ana! Direkt öldüm. Arkadaşlar bu ne ya? En, en sevdiğim map burası. Hem burada şey çıkıyor. Burası buna yakın. Burada kule yapacaklar. Şurada beş kişi var. dört, beş. beş kişi var hadi. Hadi. Evet. Bir kez elmas başlık çıktı. Başlık diyorum. Şunları at. Taş al. Bize bunlar lazım. Kartopuyla hiç atamıyorum arkadaşlar. Alta gidiyor. Bakın. Nasıl atacağımız bana şey yorumlarda söyleyin bakın.
Sorarım size, var mı benden tatlısı? Sen git kaliteli şeker pancarlarından özenle topla, sonra da bu fiyata satsınlar seni. Ay ay yine şekerim düşüyor.
Ne yapıyorsun sen?
İyiyim Allah şükür. Sen ne yapıyorsun?
Elmas. Şu elmaları alın, belki golden apple yaparız.
Neyse bayağı yoluna girmiş şu bunun yakası olmuş da.
Ne oluyor?
Ona sevindim. İki de tamirat söktüm orada.
O lav çıktı. Lav çıktı. Ana.
İyi muhabbet ettiniz mi?
Bu ne? <laughs>
Sizden haber bekliyor. Abi bir şey yapmadı.
Baktım muhabbet hani ben takipte yok.
Taş kılıç.
Kulak kabarttım.
Maş kılıç, bunlar bana lazım.
Güzel konuşuyor bunlar. İyi muhabbet ediyorlar.
Şu toprağı da al. Yukarı çıkmamız lazım olacak. Şurada var arkadaşlar.
Demek öyle.
Bunu görmeyenler için söylüyorum.
Bu zamana kadar uğraşmış olurlar.
Haklı ya.
Ben de görmemiştim.
Oluyor orada bu konuşurken ben yoruldum.
Ben de. Aciz ve yalnızım. on elma.
Kız var orada.
on, on dört, on dört, on dört.
Bir de ilginç olan rüyamda da söylüyor, aynısını söylüyor.
Çok yemeğimiz var.
Tanımayan söyle. Hani kötü değil ama oradaki kimseye fırsat vermiyor bak.
Kim? Kim açtı?
Umre arkadaşımız Umre'de dedi ki bana geldi dedi, bir daha eşinle git dedi. Böyle dedi ne yas yani aynada da belli.
Git! Ana öldük arkadaşlar.
Bir böyle bir şey yaptı, bir daha şey yapmadı kadın da. Ne yatırıyor ne kaldırıyor. Sabah kadar konuşuyor, bu sefer sabah namazına geç kalıyorlar. Yani böyle Bir şey başlayınca şu böyle hani nasıl günahına giriyorum ya şimdi.
Ne konuşuyorsun bakalım ya?
Arkadaşlar şimdi Hunger Games'e gireceğim. Siz görmediniz.
Hani iyi tarafı da yani kötü tarafı da tabii iyi de.
Ben girmiştim de annem telefon aldı falan, video kapandı falan böyle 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 böyle.
Hani sürekli beraber olmak ister misin mesela?
Ha.
Bu arada söylemiştim o videoda.
Ha, istemem.
Ara sıra daha iyi.
Tabii çekilmemiştim.
Şey yapmak da istemem de sürekli beni yorar.
Ayşe bu videoyu izliyorsan yedi bölümdür. Ben de konuşuyorum şu an.
Belki ben erkek bugüne kadar da kimle karşılaştıysam yani genelde biraz
Hadi bay bay. Ben bir ninjayım.
Kolay insan değil ya.
Ya ne yapıyorsun? Ha.
ben de melek değilim ama gene biz şeyiz be.
Dur.
Herkes de sürdürebiliyoruz.
Evet.
Kaç sene sürdürdük.
Hı.
Ama ben şubede kaç kişiye sordum?
Dur yazamadım.
Hiç kimse konuşamadım.
<laughs> Yanlış yazdım arkadaşlar.
Şube birbirine girmiş.
Gıcık oldu.
O onu istemiyor, o onu istemiyor, o onu istemiyor, o onu istemiyor arkadaş.
Hı, sonunda.
Ama yürümez ki öyle iş ya.
Hadi yürü yürü. Koş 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 koş. Hadi join. Hayır evet. Olmadı.
Bir şey cihazın şeyini de aratmayın da.
Hadi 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 hadi. Evet.
Komşum, arkadaşım.
Evet.
Ömrü arkadaşım.
Ya burayı hiç sevmiyorum. Uyuldum. No.
Ama geceye hazır olabilirsin.
No. Dur yanlış.
Okey tuşuna diyor basın diyor.
Okey'e basacaksın. Ok yazıyor ya.
Orada bak orada.
Bir dakika içinde. Hadi bakalım. Gir gir.
on üç megapiksel kamera. İyi bir akıllı telefondan beklediğiniz
Neden kapanacak ki?
Kendini kapanmaya arıyor.
Kim ayarladı?
Ben bayağıdır açıkmış televizyon. Ömer şarj aleti niye kaldı burada? Ya ne sabahı unutmuş bile. Evde toplamıştım ben onu. Niye açtın?
No, bizim adımız ne olacak artık? Ya önümüzü bile göremiyoruz. Kendimizi bile göremiyoruz. Şuna bakın, ateşim yanmıyor.
Akif yatağına gider misin artık? Hiçbir şeyimi unutmamışım.
Unutmak zorunda değilsin ya.
Ya şu on kere döktüm şeyi arayayım derken. Şarj aleti.
Tamam. Arkadaşlar bu çok sıktı. Üste mi çıkalım alta mı? Bunu söyleyeyim. Ayşe sen de. Ayşe. Ayşe Ayşe Ayşe. Hadi başlıyor başlıyor başlıyor. Za başlayacak. Hadi. Hadi. Ah git. Tamam. Bu bana iyi eder. Gizemli mi abi? Yok değilmiş. S P Lefty bana canım sıktı.
Belki elma da almayanlar vardır. Çılgın. Yok. Ah, aha, aha, aha. Aha. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Alırsan çok hızlı az kotalı internet. Ama bunu alırsan orta hızlı çok kotalı. Vallahi kafam çok karıştı. Eve internet alırken kafa karışıklığına son.
Hadi. Kaç kaç kaç. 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 O dışarı çıksın. Tamam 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 dalmıyor dalmıyor. Sakin. Buraya ilk kez geliyorum bu bölgeye. Buranın dışarısına çıkma. Değişik. Hadi hadi hadi. Hadi ana sandık. Adım görmemiş. Za.
Öyleki yoluna girdi ya çok şükür.
Ben de görmedim.
Yapamayacağım diye korktum. Hadi Akif yat artık anne.
Karadeniz'in en güzel yerinden geliyor. Her köşe başında yetişemem. Ne anlamında? Ha bu fiyatı nasıl koyarsın? Ben bu fiyata düşecek çay mıydım? Migros kalitesiyle Migros Rize Çay on bir lira doksan beş kuruş.
Bir demir kılıç yapabilirdim ama bir demir.
İkisi bir arada. Klavyesini çıkardım.
Şuna bak. Çok çılgın.
Hem ön hem de arka kamerası var.
İlk katı şu katı çıkalım. O üç tane crafting. Üçte açılıyor bir tuzak.
Yeni Casper Nirvana ikisi
Üçü de iyiymiş. Hadi. Oğlum buraya.
Bakalım kalkma vakti. Sizi yataktan
Uyuz oğlum abi. Bu ne? Aşağı mı yukarı mı?
Şöyle bu kadarcık telam kaldı bak.
Düşme.
Ne yapayım?
Bir şey yapma, çarşıya gidersen alırsın.
Alırız tabii canım. Çünkü o zaman almadık yani.
Ne zaman gidebilirsin?
Bakarız.
Oğlum Enfort'ta ne yaşıyor orada? Oğlum gıcık oldum her şey. Crafting.
Gideriz yarın ne? Çalışıyorum. Öbür gün giderim.
Buraya ilk kez geliyorum. Fırına basma fırın. Ana.
Şeyim var.
Bu ne?
Media Market'a gitmek lazım.
<laughs> Oğlum altın kılıç çıktı.
Bu iş için.
Al al al.
Bir yere gidelim, bir şey çözmek lazım.
Al. Hadi. Ay.
üç parça on iki kişilik yemek takımı sizler müşterilerimiz için
Bu ne? Oo ya. Bir altın kılıç yapabilirdik. Ama zaten var.
Hadi Akif. Akif.
göz kamaştıracak özel bir sofra için bu şık yemek takımını hemen şimdi dekorizon nokta com'dan sipariş verin.
Hadi koş koş koş.
World Card özel yüz T L, yirmi T L World puan fırsatı ve peşin fiyatına dokuz taksit imkanı ile kapınıza kadar gelsin.
Gördüğünüz gibi leş.
Bu rahatlık nereden geliyor? Nereden gelecek abi? Buzlu çayın ferahlığından, şeftalinin bombastik aromasından geliyor.
Kaçta geldin
Fuse.
He?
Doğa Sigorta. Güven doğasında var.
Kaçta?
Kelebeğin yepyeni eki Kelebek iki yine rengarenk. Bu hafta Nako örgü rehberi. Başlangıç seviyesinden ileri tekniklere örgüyle ilgili bilmeniz gereken her şey.
Kapat şurayı. Kapanıyor mu? Yok kapanmıyor ya, kapandı.
Trend örgü modelleri, şemalar, fotoğraflar ve adım adım açıklamalar.
Hayır kapanmıyormuş. Git!
Daha fazlası yarından itibaren Kelebek ikide.
Öldük öldük öldük. Ana. S P L F'e giriyor.
Rezistans aşırı derecede kullanmış. Ne tavsiye edersiniz? Hiç masrafa gerek yok. Tabii ki enpara nokta com'u tavsiye ederim. E F T, havale, hesap işletim ücreti yok. Üstelik düşük faizli kredi var. Yani teknik olarak sorun yok. Teknik servisiniz bile enpara nokta com'u tavsiye ederse
Hadi. Durdurayım arkadaşlar.
Ama şey, hani bizde o kadar bir şey yok ki.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Başım dönüyor. Başım dönüyor. S P L F. Aa! Oğlum kim düşürüyor? Artık senin işin bitti. Senin işin bitti canım. Canım senin işin bitti. Canım. Canım gel gel gel. Adamı ince. Nasıl oluyor bu? Adam ince, bunu bana yorumlarda söyleyin. Adam ince. İnce Steve olur. İnce Steve olur. Sen sahtesin. Sen sahtesin. Sen Herobrine'sin. Sen Herobrine'sin. Hadi hadi hadi. Oğlum. Oğlum. Oğlum çık çık. Yukarı çık. Yoksa öleceğiz. Oğlum bu nedir?
Evet, ikinci aday belli olmuş oldu.
Kusuruyoruz resmen.
Birinci aday Semih, ikinci aday Efecan ve şimdi söz Efecan'da.
Gizem'in hiçbir etki altında kalmadığını düşünmüyorum. Çünkü kalmış belli.
Za yukarı çıktım.
Ee, kendi düşüncesi olsaydı e, birazcık mantıklı düşünüp e, çünkü futbol oynamış bir insan, takımın ruhundan, ondan bundan, başarıdan zevk alan, bundan şevk alan bir insan olması gerekiyor. O yüzden performansa göre mantıklı bir insan öyle yapar.
Za kendi tuzağına düştü.
Ama e, etki altında olduğu çok belli. E zaten dış gözle bakıldığı zaman da empati yaptığımda bile hissedebiliyorum. Kendi gibi yürümüyor. Başkasının kontrolünde yürüyor. Yapacak bir şey yok. Ee, inşallah Allah'ın izniyle bu potadan çıkarım.
Bir kat kaldı.
Eğer bu potadan çıkarsam o zaman çok değişik bir Efecan görecekler. Çok farklı bir Efecan görecekler. O
Ana kaç kaç kaç. Hayalet. Ben de böyle yapıyorum.
kelimeleri, o cümleleri bir bir güzel güzel göstereceğim.
Çık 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 çık.
Falan söyledi ya.
Yani ben yönlendirmeye örnek vereyim. Az önce dedim ya sekiz tane çıkar mı falan filan.
Git.
Çıkacak çıkacak dedi Nihal. Ee, demek ki kendi aranı... Ee, bir saniye ben konuşuyorum lütfen. Ee, dedim ya çıkacak çıkacak diye. Demek ki kim kimi yönlendiriyor, kim ne kulisler yaptı.
Ya.
Bu bir, bunu söylüyorum. Ee, e, bir şey daha ekleyeceğim.
Oğlum.
Arkadaş dedi ya performans olarak dedi takım o e, performansa göre değerlendirse zaten söylemezdi falan filan dedi. Performansa göre değerlendirecek olur isek zayıf halka e, devamlı ikide sıfır yapıyorsun. Bir tane o, e, puan alıyorsun. Sesin açılmaya başladı.
Arkadaşlar bu ne?
İstatistiksel olarak zaten her şey ortada. Eğer performans olarak düşüneceksek takım olarak e, yani bir ödüle gitmek isteniyorsa, bir, bir başarı sağlanmak istiyorsa e, yanlarında Survivor tarihinin en başarısız yarışmacısını biri tutuyorlar, hiç sorguluyorlar mı bilmiyorum. E, ikincisi, ikincisi performans ise onun performansı açık açık ortada.
Arkadaşlar bu nedir ya? Adamlar resmen osuruyor.
Börekleri geçen gün yerlerken löp löp hiç sesleri çıkmıyordu. Çok rahatlardı.
Oğlum nasıl yapıyor bunu?
Senin arkadaş börek yedirmiş bize.
Bu kadar da olmaz yani, inatçımış. Oo, ben kazandım.
Abi biz orada dört kişiydik.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Eğer birimiz hata yapsaydı